Sahte sipariş paketliyoruz. İlk olarak havuç kalemlerle başlayalım. Çok tatlı renkleri var. Hemen bir tanesini gösterelim.
Benim
Böyle çok güzel mor kalem. Elif Ada da diğerini göstersin.
benim
Bunu hemen paketin içerisine aldık arkadaşlar. Şimdi dondurmalı kalemlerimize geçelim Elif Ada.
ben ben burada da böyle dondurmalı kalemlerimiz var.
Böyle burada da
Bir, iki tanesinde aynı var ama böyle sarı.
nasıl açılıyorlar? Bunları da hemen paketimizin içine koyuyoruz. Burada da mantar kalemler var. Bunlar da çok tatlışlar. Hemen bir tanesini göstereyim. Şu sarı rengi şöyle açılıyor. Bunu da paketimin içerisine alacağım hemen. Şu şekilde. Burada da minik boy fosforlu kalemler var. Hemen gösterelim.
Şu şöyle bir tane. Böyle fosforlu.
Bunu da hemen paketimizin içine alıyoruz.
Burada da
Ve benim favorim olan kalem. Gerçekten aşırı güzel. Şöyle astronot resimleri falan var. Böyle de açılıyor. Bunu da paketimizin içine ekliyoruz hemen. Burası çıktı.
bura kırık.
Ve son olarak şekerli.
Bunlar iki taraflı şöyle.
Evet.
Bir tarafı ince, bir tarafı da kalın şöyle.
Gayet güzeller bence. Evet. Bunları da paketimizin içine alıyoruz. Ve paketimiz hazır. Siz böyle bir paket ister miydiniz? Yorumlarda buluşalım. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.